Kerem hayatım ne yapıyorsun? Hey sana diyorum Kerem. Ya kime diyorum ben Kerem? Cevap versene bana hey.
Ya Aslı sen salak mısın, görmüyor musun? Kas yapmaya çalışıyorum, görmüyor musun? Ağırlık kaldırıyorum, indiriyorum, Allah Allah ya, rahatsız etme beni, defol git. Bıktım zaten artık ya, bıktım her şeyden. Polislik mi yapacağım, kas mı yapacağım, Allah'ım ya Rabbim çok sıkıldım, yeter.
Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım, daha ne kadar kaslı olacaksın Kerem, kafayı bozdun kaslı iyice. Tabii ki de polislik yapman gerekiyor. Ya da sana yardımcı olacak, polis olacak birini bulabilirsin. Hatta var ya bence ne yap biliyor musun? Birini evlat edin, hem para da vermek zorunda kalmazsın, bedava çalışır.
He öyle diyorsun yani, gideyim birini evlat edineyim, hem çocuğumuz olur hem de polis olur, benim yerime o bakar, para da vermem, mantıklıymış. Güzel güzel, evet, hem onunla birlikte spor da yaparım, o da benim gibi çok kaslı olur, mantıklıymış Aslı, sevdim bu fikri. Sporum bittikten sonra gideyim birini bulayım, evet.
Bak ama bizim çocuğumuz olacak tamam mı? O yüzden dikkat et, düzgün birini seç, anladın mı? Salağın tekini getirme evimize, okey? Anneciğim babacığım bu iş böyle olmaz, yeter artık ya yeter. Ne demek evde yemek yok ya, ne demek yok, karnım çok aç benim, kaslarımı doyurmam lazım. İyice kaslı olmalıyım, kaslı olmak için yemek yemem gerekiyor, çok açım, yemek yapın bana yemek. Oğlum Ali manyak mısın sen, daha on dakika önce yemek yedin ya, on dakika önce yedin.
Evet Ali, senin yüzünden buzdolabında hiçbir şey kalmadı. Her şeyi yiyorsun, her şeyi. Bir de bize laf mı söylüyorsun şimdi yemek yemiyorum diye? He? Her şeyi yedin zaten, o yüzden yiyemiyorsun.
Ya yemem lazım, neyini anlamıyorsunuz? İyice kaslanmam için yemek yemeliyim. Hadi yemek yapın çabuk.
Ulan Ali beni delirtme lan, delirtme. Ramazandayız zaten, git oruç falan tut, yeter artık be. En azından sevap falan işlemiş olursun. Bu ne böyle, evde de yemek kalır, her şeyi yiyorsun ya, her şeyi.
Ya ben daha fazla yemek yemem lazım diyorum. Sen bana oruç diyorsun ya. Allah Allah. Ya bana hemen şimdi bir sürü güzel yemek yaparsınız ya da bu evi terk ederim. Duydunuz mu beni ha? Duydunuz mu? Terk ederim bu evi. Annem babam olmazsınız artık. Ay ne olur terk et ya. Ne olur, istemiyoruz seni zaten artık. Küçük ayı seni. Senin yüzünden, yemeklerin yüzünden paramız bitiyor ya. Paramız bitiyor. Defol git, istemiyoruz senin gibi çocuk.
Evet ya, terbiyesiz, bir de bize laf söylüyor. Defol git lan artık, babanla annen değiliz. Evlatlıktan reddediyorum lan seni, defol buradan.
Siz beni evlatlıktan reddedemezsiniz. Ben sizi ediyorum. Hadi yallah. Kendime gider harika bir aile bulurum ben de. He. Mis gibi benim gibi kaslı bir aile bulurum. Bana her istediğim yemeği yaparlar, alırlar. Bu Arda ve Elif gibi lafını etmezler en azından.
Baldi hocam, bugün sizle derse girmeme izin verdiğiniz için teşekkürler.
Lafı bile olmaz Kerem komiserim de. Sen niye derse girmek istiyorsun ki? Ne yapacaksın derste yani?
Kendime yeni bir evlat arıyorum Baldi öğretmenim. Senin sınıftan bir çocuk beğenip evlat edineceğim. Bir de polis yapacağım onu yani.
E, iyi bakalım, selamun aleyküm çocuklar.
Bugün size misafir getirdim. Kaslı Kerem komiser bizimle birlikte derse girecek bugün.
Ya bu Kerem komiserin neresi kaslı? Kaslı olan benim. Kerem komiser kaslı falan değil. <laughs> Harbiden ya, kas görmesek inanacağız Kerem komiser zargananın teki.
He vallahi ya, kas nerede hani? Hani kaslıydın Kerem komiser, kas nerede? Çocuklar şimdi üstümü çıkarttırmayın bana burada.
Yalan söylüyorsun Kerem komiser, kaslı falan değilsin sen. O yüzden üstünü çıkarmak istemiyorsun değil mi? O yüzden.
İyi madem çıkarayım, bir şey mi demiştin bebek Sonic ha? Bir şey mi dedin? Kassız mıyım ben ha?
Oha, şu Kerem komiserin kaslarına bak. Keşke ben de bu kadar kaslı olabilseydim. Oha, Kerem komiser gerçekten çok kaslıymış, çok. Benden bile kaslı, vay be.
Ya tamam iyi hoş da Kerem komiser neden bugün dersimize giriyor, neden? Çünkü çocuklar bugün aranızdan birini polis yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Hem polis olacak hem de benim yeni çocuğum olacak. Evlat edineceğim o kişiyi. Var mı polis olmak isteyen ve benim onu evlat edinmemi isteyen he?
E baba ben ne olacağım? Ben zaten senin çocuğunum.
Senin gibi çocuk olmaz olsun bebek askeri, ben evlatlıktan reddediyorum. Var mı olmak isteyen he?
Arkadaşlar zenginle fakir çok üzgünler. Kimsenin onları sevmediğini düşünüyorlar. Hadi onlara sevgimizi gösterelim. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorumlara zenginle fakiri sevdiğimizi yazalım. Böylelikle zenginle fakir daha fazla üzülmesin. Onları sevdiğimizi anlasınlar. Hadi arkadaşlar gösterelim sevgimizi.
Senin gibi kaslı birinin niye çocuğu olmak istemeyelim? Herkes istiyordur Kerem komiserim. Hem de polis yapacakmışsın. Herkes istiyordur. Evet ya, polis olmayı çok isterim, çok. Harbiden ya, silahım falan olacak, çok havalı olurum. Ben de isterim tabii ki. Babam da Kerem komiser olacak yani, boru değil.
Vallahi ben polis malis olmam ya. Polisler sürekli beni hapse atmaya çalışıyor. O yüzden polisleri hiç sevmem. Ben de polis malis olmam ya.
Peki Kerem komiserim, neye göre seçeceksin? Kim evlat edineceğini, polis yapacağını nasıl seçeceksin?
Şöyle olacak, size trafik kuralları sonra polislik kuralları ile ilgili sorular soracağım. En çok doğru cevap veren kişiyi ben seçeceğim, oğlum ya da kızım yapacağım, hem de polis yapacağım. Yani size sorduğum sorulara doğru cevap vermeniz yeterli, sonra ben bir kafamda seçim yaparım.
Vay be, hadi bakalım, hadi bakalım, bakalım kim kazanacak? İnşallah ben kazanırım. Bir ailem de yok artık. Kaslı Kerem komiser ailem olursa harika olur. Birlikte spor yaparız, kaslarımızla suçluları yakalarız. Harika olur, harika. Ay inşallah ben kazanayım, inşallah. Babam kaslı Kerem komiser olursa kimse beni dövemez artık. Sürekli dövüyor ya beni.
E hadi bakalım Kerem komiser, başla sorularını o zaman. Ben de merakla bekliyorum bakalım kimi seçeceksin yeni çocuğun olarak.
Evet, ilk soru geliyor o zaman. Trafik ışıklarında kırmızı yanınca ne yapmalıyız?
Ulan ne yapacağız kırmızıysa basacağız gaza basacağız.
Arabayı bağırtacağız, bu tu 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 yapacağız Kerem komiserim.
Evet, Keko yanlış cevap verdi tabii ki, hiç şaşırtmadı bizi. Yok mu başka bilen?
Kırmızı ışıkta tabii ki de durmamız gerekiyor Kerem komiserim.
Aferin Kaslı Ali, aferin, doğru cevap verdin.
Hehe oley.
Peki arabayla gezerken ne takmalıyız? He? Arabaya bindiğimizde ne takmalıyız? Böyle bizi bağlayan bir şey, hayat kurtaran bir şey, ne takmalıyız?
Ay ne takmalıyız ki acaba, güneş gözlüğü mü öğretmenim? Güneş gözlüğüdür herhalde, ne olacak ki başka? Ya Esra mal mısın? Ne güneş gözlüğü ya, salak seni. Tabii ki de toka takmalıyız, saçımız uzunsa saçımız uzunsa gözlerimize gelir göremeyiz. Yok ya, madalya takmalıyız, madalya.
Ya bunlar nasıl cevaplar ya, mal mısınız siz?
Kaslı Kerem komiserim ben biliyorum, emniyet kemeri takmalıyız, emniyet kemeri. Böylelikle bir kaza durumunda falan emniyet kemeri bizi korur.
Kaslı Ali aferin lan, her şeye doğru cevap veriyorsun. Yeni oğlum sen olacaksın galiba, polis olacaksın galiba, bir de benim gibi kaslısın zaten. Çok iyi gidiyorsun çok.
Eğer bir soru daha bilebilirsem Kaslı Kerem komiser kesin beni polis yapacak. Kesin beni evlat edinecek arkadaşlar. O yüzden yorumlarda doğru cevabı yazın lütfen, bileyim hemen.
Araba kullanıyoruz, yaya geçidinde yayalar var. Ne yapmamız gerekir? He? Ne yapmamız gerekir?
Kerem komiserim ne yapmamız gerekir biliyor musun? İyice hızlanıp geçmemiz gerekir. Onlardan önce geçmeliyiz. Yoksa boşu boşuna durmak zorunda kalırız yani. Onlar geçmeden hızlıca geçmeliyiz. Gerekirse yanlarından geçmeliyiz ama çarparsak ölebilirler. O yüzden çarpmamaya dikkat etmeliyiz.
Baldi öğretmenim, senin bu öğrencilerin çok garip ya, ne biçim cevaplar veriyorlar, şunlara bak. Yok mu bilen he, yok mu?
Tabii ki de durup yayalara yol vermeliyiz. Yol. Yaya geçidindeki yayalara durup yol vermeliyiz Kaslı Kerem komiserim.
Tamam ya tamam, daha fazla soru sormama gerek yok. Hepsini Kaslı Ali biliyor zaten. Ben Kaslı Ali'yi alıyorum gidiyorum Baldi öğretmenim, artık benim yeni oğlum o, polis yapacağım onu.
Tamam, zaten hiç sevmezdim Kaslı Ali'yi dersimden, defolsun gitsin.
Oley be, yaşasın. Benim gibi kaslı bir babam oldu ve polis olacağım. Yaşasın, daha da kaslı olabilirim babamla.
Ulan beni bıraktı bu kaslı Ali'yi aldı ya, of.
Tüh ya, keşke ben de o cevaplayı verseydim, ben olsaydım of.
Ali hadi gel oğlum gidelim.
Anneciğim babacığım nasıl polis üniforması yakışmış mı he?
Harika olmuşsun oğlum, harika olmuşsun Ali.
Evet canım oğlum benim, çok yakışmış, çok yakışıklı oğlum benim. Çok mutluyum ya, çok. Sonunda harika bir ailem oldu sonunda. Babacığım ikimiz de çok kaslıyız, gidip suçluları çok rahat yakalayabiliriz. Birlikte daha da kaslanırız, spor yaparız değil mi baba?
Tabii ki oğlum, daha da kaslı olacağız, çok kaslı olacağız, suçluları da yakalayacağız. Şehirdeki herkes bizden korkacak, herkes.
Oley be oley, yaşasın. Anne ben hep çok acıkıyorum, kaslıyım ya bir de sürekli yemek yemem gerekiyor. Bana yaparsın değil mi yemek her istediğimde? Tabii ki yaparım oğlum, zaten babam da sürekli yiyor, o da kaslı ya, o da sürekli yiyor, beraber yersiniz işte. Yaşasın yaşasın canım annem, oley.